Sen gidebilirsin Neriman.
Peki patron.
Samsun Orhan dışarıda, buraya geliyor.
Buraya mı? Hadi durmayın. Dikkatli olun, kaçmasın.
Adamlarına söyle, silahlarını bıraksınlar.
İndirin silahlarınızı.
Behçet! Ben buraya dövüşmeye değil, konuşmaya geldim.
Ne olur şu yemeklerden bir iki lokma yiyin.
Şimdi ara haberleri veriyoruz.
Onları sizin için hazırladım. Hadi ne olur, yemezseniz çok üzülürüm.
Füsun Atakan'a saldırı olayında Necati Kıraç, Bülent Erbaşar'ı vuranın kendisi olduğunu itiraf etmiştir.
Bir dakika.
Necati Kıraç, kendini vuranın kim olduğunu bilmemektedir. Füsun Atakan'dan hiçbir haber alınamamıştır. Ünlü şarkıcı kaçırıldı mı, yoksa kendi ortaya çıkmaya çekiniyor mu bilinemiyor. Şarkıcının hayatından endişe edilmekte. Polis tahkikatı derinleştiriyor. Şimdi hafif batı müziği dinleyeceksiniz.
Bülent'i bir başkası vurmuş. Demek o vurmamış.
Ben size söylemedim mi, o kötü olamaz. Zamanla onun ne kadar iyi bir insan olduğunu anlayacaksınız.
Peki, beni neden kaçırıp buralara getirdi?
Mutlaka önemli bir sebebi vardır.
Ee, nerede kendisi şimdi?
İstanbul'a gitti.
İstanbul'a mı gitti? A, neler oluyor? Neden buradayım? Burada oturup neyi bekliyorum? Yeter artık, beni çıldırtmak mı istiyor?
Bırakın beni, gitmek istiyorum.
Ne olur bacım, zorluk çıkarmayın. Orhan abime söz verdim. Siz bizim misafirimizsiniz. Bu emaneti o gelinceye kadar korumak benim görevimdir.
Peki kim bu adam, benden ne istiyor?
Bilmiyorum. Gelince kendisiyle konuşun.
Füsun Atakan'a senin tarafından en küçük bir kötülük gelmeyecek Behçet. Aksi halde bir dahaki sefere gelişim böyle dostça konuşmak için olmaz. Seninle uzun süren bir hapishane arkadaşlığımız var. Bu dostluğumuza güvenerek bu andan itibaren onun hayatının da koruyucusu sen olacaksın. Değil ona kötülük etmek, onun kılına zarar gelecek en ufak şeyin karşısında da sen olacaksın. Aksi halde bunun hesabını bana sen vereceksin Behçet.
Seni iyi tanırım Orhan. Bir kadın uğruna adam vurmayı göze alman, hayatını ortaya koyman için mühim bir sebep olmalı. Nedir bu? Onu seviyor musun? Anlıyorum. Şu andan itibaren Füsun Hanım benim bacımdır. Ona artık hiç kimse bir kötülük edemez. Bana güvenebilirsin.
Yalnız bütün bu konuştuklarımız aramızda kalmalı. Bundan onun hiçbir zaman haberi olmamalı. Bilmemeli. Söz ver bana.
Söz Orhan.
Sağ ol. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım Behçet.
Orhan! Silahını unuttun.
Artık hürsünüz. Sizi getirdiğim gibi kendi elimle evinize götüreceğim.
Katil olmadığınızı anladım. Ama siz kimsiniz? Beni neden buraya getirdiniz?
Hemen hazırlanın. İki saat sonra kalkacak uçağı kaçırmayalım.
Neden cevap vermiyorsunuz? Hoş, belki katil değilsiniz ama beni kaçırıp alıkoymaktan suçlusunuz. Sizi polise vereceğimden korkmuyor musunuz?
O sizin bileceğiniz iş. Bunlara ihtiyacınız olacak. Belki beğenmeyeceksiniz ama üstünüzdeki elbiseyle yolculuk yapamazsınız.